Bugün sizlerle İnebolu ilçesi Başköy'de bulunan tabelasındaki ismiyle Baş Köyü Merkez Camii'ni gezeceğiz. Yolculuğuma Kastamonu'dan başladım. İnebolu ilçesinin hemen girişinde bulunan köprüyü geçer geçmez köy isimlerinin bulunduğu tabelaların gösterdiği yönde sağa dönüyorum. Bu ayrımdan sonra Başköy'e ulaşmak için 8 kilometre daha yol almak gerekiyor. Yol boyu sonradan öğrendiğim kadarıyla 2 hafta önce yoğun kar yağışından dolayı kar kütlelerini taşıyamayıp kırılan ağaçlarla dolu. Bugünkü gezimde bu manzara ile çokça karşılaşıyorum. Başköy'e ulaşıp aracımı caminin yanına park ettikten sonra daha önce telefonla görüştüğümüz, beni caminin çekimi için davet eden köy muhtarımız Ekrem Bey ile buluşuyorum. Cami hakkında dilden dile dolaşan söylentiler dışında herhangi bir kaynakta belirtilmiş yazılı bir bilgi yoktur. Dolayısıyla yaşı hakkında kesin bir tarih vermek de mümkün değildir. Çin'den gelen bir ekip tarafından camide kullanılan ağaçların 800 yaşında olduğu belirtilmiştir. Cami, doğu-batı yönünde uzatılmış 4 ağaç ve bunun üzerine kuzey-güney yönlerinde uzatılmış 4 ağaç üzerine yığma olarak inşa edilmiştir.
Kuzey ve güneybatı cepheleri Bozkurt ilçesinin Keşlik köyünde bulunan Ali Paşa Camii gibi revak halinde açık iken sonradan açık olan dış cepheler kapatılmak suretiyle koridor ve oda haline getirilmiştir. Minaresi yokken sonradan alt kısmı ahşap, üst kısmı saç, kuzeybatı köşesine minare ilave edilmiştir. Caminin dış kapısından önce kapatılan revak alana, kapatılan bu alanın güneybatı köşesine bir oda, kuzeybatı köşesine abdesthane yapılmıştır. Ardından oda haline getirilmiş diğer revak alana girilmekte, buradan da caminin cümle kapısından doğrudan harime girilmektedir. Harim 5 saf uzunluğunda olup kapıdan 3 saf sonra zemin bir basamak yükselmektedir.
Harim kısmında mahfil bulunmayan caminin mihrap ve minberi ahşaptan yapılmış sade bir görünüme sahiptir. Minberin kapı kemerinde eğer orijinal ise bayat boyunu çağrıştıran bir motif bulunmaktadır. Vaaz kürsüsü yoktur. Caminin pencereleri orijinalinde kare şeklinde ve yatay sürgülü iken 2009 yılında harimin daha fazla ışık alabilmesi için büyütülmüş ve ilave 4 pencere daha açılmıştır. 2011 yılında caminin tarihi değerde olduğu tescillenmiş ve Vakıflar Bölge Müdürlüğü'nün himayesine alınmıştır. Restore edilmek üzere caminin projesi çizilmiş, ihale süreci beklenmektedir. Caminin iç duvarları, mihrap, kadınlar mahfili ve tavan yağlı boya ile boyandığından ahşap görüntüsü kaybolmuştur. Çatısı omuz kırma tekniğiyle kapatılmış olan caminin tavanı enine ve boyuna tahtalarla düz olarak kapatılmış, tahtaların birleştiği yerler çıta ile gizlenmiştir.
Cümle kapı açıklığı kemerli şekle sahip olmakla birlikte ahşap geçme mekanizmalı menteşe sistemi ile iki kanatlı olarak yapılmış olan kapı dikdörtgendir. Orijinalinde revak alan iken sonradan kapatılmış ve koridor özelliği kazanmış alanda bulunan merdivenlerden üst kata çıkıyorum. Burası da alt kat gibi orijinalinde revak alan iken dış cepheler kapatılmak suretiyle batı cephesi koridor, kuzey cephesi kadınlar mahfili son cemaat yeri haline getirilmiştir. Kadınlar mahfili doğu ve batı duvarlarından ileri doğru uzatılarak U şeklinde yapılmıştır. Kadınlar mahfilinin kapısı da cümle kapısı ile aynı özellikte ancak tek kanatlıdır. Kapının yanındaki ağaçların arasından görüldüğü üzere tahtalar kavela diyebileceğimiz ahşap çiviler ile birbirine tutturulmuştur.
Aldığım bilgiler doğrultusunda tamamen kişisel tahminime göre gerek caminin yapımında kullanılan ağaçların 800 yaşında olması, gerek kuzey ve batı cephesinde sonradan kapatılan revak alanların 300 yaşındaki Ali Paşa Camii'nde de bulunması, gerekse minber kapısının kemerinde bulunan Bayat boyu simgesinin 1350-1500 yıllarında Beylikler döneminde görülmesinden yola çıkarak caminin 300 ila 600 yaşında olduğunu düşünüyorum. Köydeki tek cami olan Başköy Camii faal olarak kullanılmaktadır. Vakıflar Bölge Müdürlüğü'nün himayesine geçen bu ahşap ve tarihi caminin orijinal haliyle tekrar restore edilmesi dilek ve temennilerimle yeni gezi ve tanıtımlarımızda buluşuncaya kadar sağlıcakla kalın.